Merhaba arkadaşlar, ben Cebindeki Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte Android bir telefona Fortnite Mobile'i nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. İsterseniz uzatmadan videomuza geçelim. İlk başta Google Chrome'a giriyoruz ve en üstteki arama yerine Fortnite Mobile yazıyoruz. Bizi zaten oyunun yapımcısı olan Epic Games'in sitesine yönlendirecek. Buraya tıklıyoruz. Pardon, beni direkt uygulamaya attı. Ben hemen giriş yapayım Chrome'dan. Yeni sekmede açtım. Evet. Buraya girdiğiniz zaman sayfa tam olarak yüklendikten sonra geldi. Burada Epic Games uygulamasından şimdi al adlı butona tıklıyoruz ve uygulamayı indirme sayfasına yönlendiriyor bizi. Burada uygulamayı indir diyoruz buradan. Dosyayı indiriyoruz. Ve bir dosya yöneticisi kullanarak bu aracılıkla Epic Games APK'sını kuruyoruz. Ben Zarchiver kullanıyorum. Kurduktan sonra Epic Games adlı uygulamaya giriyoruz ve burada zaten direkt Fortnite diyor, başka bir oyun daha çıkacak Epic Games'in. Tıkladıktan sonra burada benim cihazım desteklemiyor Fortnite Mobile'ı. Ama eğer sizinki destekliyorsa burada cihaz desteklenmiyor yazısı yerine indirme butonu gelecek. Burada indirme butonuna tıklayarak Fortnite Mobile ile oynayabilirsiniz, indirebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka oyun önerileri veya başka bir oyunun hilesini nasıl indirebileceğimizi merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.